Hastalıklarınıza hamdedin. Hani kadının birisi feryat figan eder. <coughs> Oğlu ölmüştür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sorar hani niçin öldü diye. Hani oğlum boşuna öldü gibisinden söyler. İşte küçük bir rahatsızlığı vardır, işte böyle bir rahatsızlığından ölmüştür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne kadar daraltıyorsunuz der. Karın ağrısından ölen şehittir. Başının ağrısından ölen şehittir. O bu yüksek ateşli humma hastalığı derler. Hummadan ölen şehittir. Vebadan ölen şehittir. Daraltmayınız, genişletiniz der. Hastalıklar cihadın olmadığı yerlerde ümmet-i Muhammed'in şehitlik kapısıdır. Baş ağrısından ölmek şehitlik kapısıdır. O günün için devası bulunmayan hastalık vebaydı. Bugün için kanser. Kanserden ölmek şehitlik kapısıdır. Bir hastalıktan dolayı vefat etmek şehitlik kapısıdır. Sizin peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellem hastalık sebebi zehirlenmeden mütevellit yüksek ateşti. Hayber'in fethinde bir Yahudi kadın ona zehirli et yedirmişti. O zehirli etten dolayı o zehir Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin vücudunda hep durdu. Dışarı çıkmadı. O zehir o vücutta devam etti. Ve o zehire bağlı yüksek ateşten vefat etti. Hastalıksız mı öleceksiniz? Sünnete bağlı olan hayatında zehirlenecek bir veli, bir mürşidi kamil zehri içecek, zehirlenecek ve o zehir onun vücudunda duracak. Veliliğin kerameti, veliliğin işareti, o kimsenin üzerinde devasız hastalık bulunacak. Kıymetli dostlar, sufilerin bakışı farklıdır. Kafanızı allak bullak edebilir. Bir hastalık, bir özür, bir kusur. Sufi için baş tacı.